Her kapı çaldığında hani beynin diyor ki vefat etmiştir, 2 sene oldu çıkmadığına göre, ama kalbin diyor ki bulamayınca acaba gelecek mi bir yerden? Ve her telefon çaldığında, her kapı çaldığında bir umutla koşuyorum. Yani gerçekten zor, çok zor belirsizlik. Gidecek bir mezarımız yok öldüyse, vefat ettiyse. Yani işte 6 Şubat geliyor. Geçen sene enkaza götürdüm, bıraktım çiçeğimi. Bu sene de öyle yapacağım ama seneye belki ev dikilecek oraya. Bizim için de çok çok iyi oldu birleşmek. Hem psikolojik açıdan birbirimize terapi gibi geldi. Biz hemen hemen her gün birkaç saat görüşüyoruz ailelerle. Çünkü yani biz anlıyoruz birbirimizi. Platformda 13 aile var. 25 kaybımız vardı 13 aileden. İkisi bulundu, 23 kaybımız kaldı. Bizim hiç kimseden maddi bir şeyimiz, talebimiz yok. Sadece biz canlarımızı istiyoruz. Yani kendimiz zaten bir şey lazım olursa kendimiz birleşiyoruz, topluyoruz, yapıyoruz maddi açıdan. Ali Yerlikaya, Allah razı olsun, sesimizi duydu. Aramaya başladılar ama biraz daha bir çaba istiyoruz.